Hemen abi. Bak onlar da abi. Abi Bak o
Vallahi yemin ederim ya.
Yukarıdan titremedi.
Müzeler şehri Harput'tayız. Tarihi beldemiz Harput'tayız. Ee, bu anlamda Hoca Hamam Müzesi'ndeyiz. Atıl bir şekilde olan, sadece duvarları mevcut olan bir e, Hoca Hamam'dayız. Tarihi binayı Elazığ Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları Beyefendi şöyle müzeler şehri haline getirdi. Elazığlı olarak, bir Harput Mahalle Muhtarı olarak Hamam Müzesi dediğimiz zaman bin altı yüz yıllara dayanan Hamam Müzemiz içerisinde hamamda nasıl yıkanılır, hamamda nasıl girilir, bunların hepsi Orada maketlerle tek tek mevcut olup e, insanların sergisini açacak. Büyük de bir ilgi var. Uygun fiyat. Dediğimiz gibi yüzde doksan şu anda tam e, faaliyette, yüzde onluk bir kısmı kaldı. O yüzde onluk kısmı da tamamlanırsa önümüzdeki ay içerisinde bunun açılışı yapılacak. Gelen şaşırıyor. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde Türkiye'de yok diyebilirim. Bugün UNESCO geçici e, miras listesinde inşallah kalıcı listeye gireriz. Bunun çok büyük bir katkısı olacaktır.
Harput'a geldik arkadaşlarımızla bu gece gezmek için. Yani bayağı değişmiş. Musiki müzesi olsun, basın müzesi olsun dolaştık. Yani burayı görünce çok şaşırdım aslında. Atıl bir haldeydi. Yani çok değişmiş, çok güzel. Başkanımızın başkanımıza teşekkür ederim buradan bu hizmetleri için.
Gelip oturabileceğimiz bir yer gerçekten. Sayın muhtarımız da sağ olsunlar. Hiç emeklerini eksik etmediler buradan. Ee, merakla bekliyorduk. Geldik. Dokusuna uygun müze var. İnşallah müzeyi de gezeceğiz. Yakında açılacakmış. Ee, çok harika olmuş gerçekten. Taş e, yapısı falan. Çok güzel.